Merhaba arkadaşlar, sizlere başlıktan gördüğünüz gibi kolay bir şekilde, ücretsiz bir şekilde Minecraft'ta server nasıl açılır onu göstereceğim. Yani genel olarak bu tabii ki de e, uzun soluklu, ne bileyim para kazanabileceğiniz, bir şeyler hazırlayabileceğiniz geniş çaplı bir server değil ama arkadaşlarınızla oynamak için hamachidir vesaire uğraşmadan kolay bir şekilde e, server açabilirsiniz. E, hemen sitemize geçelim. Sitemizin ismi aternos nokta org. E, açıklama kısmında linki var. Şimdi girdiğimizde siteye doğrudan bir kayıt ol kısmı çıkacak. Kayıt olmak bildiğiniz en basit şekilde mail ve e, I D'nizle kayıt oluyorsunuz. Ardından giriş yaptığınızda oyna kısmına giriyoruz. Oyna kısmına girdiğimizde bir sunucu oluşturmamız gerekiyor. Şimdi sunucumuzu iki tane seçenek var. Java sürümü var, bir de Bedrock sürümü var. Tabii ki de Java sürümünü seçiyoruz. Siz Bedrock sürümünü de seçebilirsiniz. Size kalmış bir şey. Java sürümünü seçtikten sonra oluştura tıklıyoruz. Ardından E, ayarlarına giriyoruz sunucunun. Sunucumuza tıklayalım. Sunucumuz şu an creatorn aternos nokta me. Sunucumuza giriyoruz. Ayarlarına giriyoruz. Ayarlarda burada istediğimiz kadar oyuncu sayısı ayarlayabiliriz. İstiyorsan dokuz yüz doksan dokuz yapın. Ama tabii ki de ben şunu on yapayım. on olarak kalsın. Güvenilir liste dediği şey şu. Güvenilir listeye giriyorsunuz. Burada oyuncular kısmı var. Tıklayalım. Burada güvenilir listeye eklediğiniz bütün nickler sadece bu nickler girebiliyor oyuna. Bütün nickleri buraya tek tek ekleyebiliyorsunuz. Böyle göstereyim. Ee, bu şekilde ekleyebiliyorsunuz. Kolay. Ne oluyor lan? Ha. Bu şekilde ekleyerek sadece bu nicklere ait insanlar serverınıza girebiliyor. Tabii şunları bir silelim. Ama tabii ki de bunu çarpı yaptığınız takdirde, bu şekilde olduğu takdirde güvenilir liste diye bir şey yok. Her isteyen girebiliyor. Tabii ki sizin adminliğinizde oluyor her şey. Ee, korsan orijinal olmayan böyle bir derdimiz yok. Bu çarpı kalabilir. P V P, P V P kapatalım. Onun dışında ee, bakalım bakalım korsan olmayan, yani orijinal olmaya açık tutalım tabii ki de. Ardından hayatta kalma tabii ki de yaratıcı mod vesaire de açılabiliyor. Zorluk derecesi de kolay, normal, e, zor vesaire barışçıl ayarlayabiliyoruz. Ardından sonra bu kısımdan sonra biz sürümünü seçmemiz lazım sunucunun. Öncelikle sürümü ben T-Launcher'ı açayım. T-Launcher'la gireceğim çünkü ben oyuna. Ben istiyorum ki bir on altı dört sunucu şey, e, moduyla gireyim. Yeniden yükle diyorum. Evet, tekrardan yüklüyoruz. T-Launcher açılsın o sırada. Tamamdır. Sunucuya girelim tekrardan. Ardından bir nokta on altı nokta dört sürümü kuruldu. Bende de zaten şu an o açık. Aynen. E, ardından burada yazılım olarak neyi yapacaksınız? Vanilla dediği herhangi bir mod olmayan. Forge modu var. E, farklı modlar var. Siz yükleyebiliyorsunuz muhtemelen bildiğim kadar. Mod packleriyle ilgili bir şey var mı? Bakayım. E, teknik modu vesaire var ama ben dedim ki Vanilla modu ekleyeceğim. Başka bir şey değil. bir on altı nokta dört demiştik zaten. Girelim. Ardından yapacağımız tek şey başlat demek. Kabul ediyorum.
Bildirimle ilgili bir şey yapmaya gerek yok. Sadece sunucunun açılmasını bekliyoruz şu an. Evet, sunucumuz açılmış gözüküyor. Hemen şuradan kopyalayalım şu sunucumuzun I P'sini. Ardından şuraya e, ekleyelim multiplayer kısmına ve girişimizi sağlayalım. Bakalım girecek mi? Evet. Sunucumuz şu an açık. Herhangi bir sıkıntısı gözükmüyor. E, zaten ekran kaydını e, normal masaüstü kaydı aldığım için hafiften böyle küçük bir F P S düşüklükleri olur. Ama onun dışında herhangi bir sıkıntısı yok. bir on altı dört e, sürümüne kurulmuş bir şekilde gözüküyor. Ama şöyle bir durum var. E, şu detayı ben atlamadan hemen göstereyim. Ayarlar kısmında ilk başta şuradaki korsan orijinal olmayanı ben çarpı yapmıştım. Bunu tik haline getirin tekrardan. O şekilde sunucunuzu yeniden başlatın. Aksi takdirde giriş sağlayamayabilirsiniz. Şu an oyuncular kısmında görüyorsunuz. Mesela at diyeyim ben buradan. Burası sizin admin paneliniz çünkü. At diyelim mesela. Doğrudan yani bizi atabiliyoruz. Bizi dediğim yani buradan banlayabiliyoruz herhalde. Bir bakalım. Banlama kısmı var mı? Buradan yönetim paneli yapabiliyor muyuz? Evet. Engelle dersek de sanırım bir daha bu nick oyuna giremeyecek. Ama tabii ki de e, T-Launcher'da on iki değiştirip de girmek çok zor değil. Ha, gördüğünüz gibi back from giremiyorsunuz yani. Banlanan oyuncular kısmına geldiğinizde buradan sildiğiniz takdirde muhtemelen tekrar giriş sağlayabilir. Aynen John Wayne. Tamam. Ee, hızlı bir şekilde, kolay bir şekilde en azından e, Minecraft sunucusu nasıl kurulur, arkadaşlarınızla nasıl keyifli bir şekilde e, oyun oynayabilirsiniz onu göstermiş olduk. E, umarım bu video işinize yarar. Video işinize yaradıysa videoyu beğenmeyi ve naçizane kanalımıza abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Bye bye.